Tamam, olayımız şöyle. Base'den çıkmadan sadece savunma yaparak maç kazanabilir miyiz? Savunma yaptığımız için Çanakkale taktiği olarak isimlendirdik. Beatrix Enver Paşa'yı temsil ettiği için üst kuleyi ona emanet ettik. Üst cephe ona emanet. Kazım Karabekir'i Change temsil ettiği için alt cepheyi ona verdik. Alt kule ona emanet. Hanabi Mustafa Kemal Atatürk'ü temsil ediyor ve mid cephesi ona emanet. Belerik Fevzi Paşa'yı temsil ediyor ve nereye yardım olursa o cepheye yardım etmekle görevli. Gatotkaca İsmet Paşa'yı temsil ediyor. O da hangi cephede taarruz varsa oraya yardım etmekle görevli. Yok yok, o kadar gidebilirsiniz ama açılmayın çok. Change ne yapıyorsun?
Change, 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 sakin ol.
Kazım Karabekir.
Surları
Paşam,
Paşam.
satıyor.
Kazım Karabekir Paşam.
Paşam.
Surları satıyor.
Kazım Karabekir paşam. O kadar açılmayalım lütfen.
paşam kendimi tutamadım kendimi.
Biz savunma cephesindeyiz.
Tutamadım kendimi paşam.
<laughs>
İkinci bir emre kadar herkes savunmada lütfen. Endişeye mal yok. Bu kadar gold farkının farkındayız. Endişeye mal yok. Savunmada kalalım.
Ben
Paşam geldiler.
Tamam, alt cephe, alt cephe. Kazım Karabekir cephesine gelin.
Geliyoruz Kazım Karabekir cephesine paşam.
Mid cephesine geçin, mid cephesine geçin, sonra alt cepheye herkes. Mid cephesini itin, Lancelot burada. Keselim keselim, hayvan gibi gold alacağız.
kışkırttım kışkırttım.
Kes kes kes. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Aa paşam aldım kilimi.
Beni surların dışına attılar.
Kes kes kes. Ölmeyin sakın. Sakın ölmeyin. Çok güzel, aşağıya aşağıya aşağıya. Tamam, Kazım Karabekir cephesini de savunduk.
Diğer kulenin patlamasını vermeyelim.
Üst üst üst. Üst.
Sorunu buldum.
Üstten kim sorumlu?
Benim paşam Enver Paşa.
Geldi geldi.
Ya Enver Paşam.
Bu ne yapıyor bu?
Cephenizi savunun.
Paşam ben
Kazım Karabekir cephesindeyiz. Gelin gelin gelin.
geliyoruz paşam.
Enver Paşam yukarıyı, yukarıyı Enver Paşam yukarıyı savunun.
Paşam cam basıyorum.
Paşam bir yukarı bir aşağı, bu kafire kim döşeyecek paşam?
Enver Paşam bunlar çok kötü. Enver Paşam tuttum tuttum. Tuttum.
Paşam bir bir.
Kışkırttım.
Çok güzelsiniz, çok güzelsiniz. Böyle böyle savunacağız. Gold'da ne kadar önde şey yaptık? Çok güzel, 5K kasmışız.
Uy.
Paşam yukarı.
Ezdik.
Çok güzelsiniz, çok güzelsiniz. Devam devam. Kazım Karabekir cephesine ilgileniyorum. Paşalarım inşallah bu kafirlere döşeriz. Çok sattı bu, sattı bu. Paşam paşam öleceğim paşam.
Ne yapıyor?
Paşam dedemin benim püskülü saati vardı cebimde, o korudu beni Paquita'dan.
Çalamadım.
Gördünüz mü?
Gerçek belirek gerçek o kadar değil o kadar değil.
Kulelere hasar almamaya özen gösterelim. Bu satar satar satar, vur vur vur. Tam kovalama, o kadar açılma, o kadar açılmayın.
Kovalamak.
Savunma cephesi, savunma cephesi, geri dön.
Doğu cephesinden akın var. Doğu cephesinden kafir ordusu geliyor, ona dikkat edin bak.
Mid cephesinde bu satar, bunu satar. Ben ölebilirim, ben ölebilirim.
Psikolojik baskı kuruyorum, görüyor musun?
Ah be.
Paşam geçit vermem.
Fevzi Paşam çok iyiydi de öleceğim galiba.
Geçit vermem paşam, geçit vermem.
Paşam çok iyisiniz. Geri gelin bir aş için öyle devam edin. Bir patates yemeği var. Bir onu yiyin gelin.
Bir mercimek çorbası, bir pirinç pilavı.
Ayran yok da ben yemem aga.
Bulgur pilavı pardon.
Çok güzel 500 altına kadar indik. Lord'u alacaklar. Lord'u nasıl çok Lord'da çok güzel bir savunma yapmamız lazım. Burada İsmet Paşa ile Kazım Karabekir Paşam çok önemli bir iş yapacak Lord'da.
Paşam.
İfadeleri düzgün
Bunlar nasıl karadan
Üst üst üst.
kullanalım.
gemiyi yürütüyor amına koyayım.
Enver Paşam, Enver Paşam yukarısı Enver Paşam. Kuleye hasar almamaya özen gösterin.
Batı cephesi bende paşam. Batı cephesi bende.
Altı üçlü saldırıyorlar.
Sıkıntı yok.
Enver Paşam size
Batı
Kazım Karabekir cephesi,
chain katıyorum.
Paşam bir yardım.
Kazım Karabekir cephesi gel.
Kazım Karabekir cephesi paşam.
Tamam tamam, savunduk savunduk savunduk. Çok güzel savunduk. Gold'da 1K gerideyiz, 1.5K gerideyiz. Çok güzelsin be. İsmet Paşam yapıyorsun bu sporu. O öldü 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 öldü.
Tabii ki ya. Ne sandın?
Çok güzelsin be. İsmet Paşam lütfen, siz bu cumhuriyetin ikinci cumhurbaşkanısınız.
Birinci de olabilirdim de neyse.
<laughs> Ya oğlum çok dark mizaha döndü bu. <laughs>
<laughs> Shit post.
Tamam bir tane daha dark mizah yapayım mı?
Evet.
İsmet Paşam sanki siz ben öldükten sonra paralardan kendi resminizi falan koyacaksınız sanki. Benim resmimi kaldı.
Sanki var.
Yo.
Var
Sanki sizden öyle bir
Yo.
bunda öyle bir fırsatçılık ya.
vibe aldık biz. Kazım bak Karabekir cephesi. Kazım Karabekir cephesi.
Kazım Karabekir cephesi
Kazım Karabekir cephesi sağlam.
Buradan 3 asker daha gelecek. Kazım Karabekir orada kal. Kazım Karabekir orada kal. Çok güzel.
Peşinden gelin.
Çok güzel. İsmet Paşam. İsmet Paşam çok iyi. Vuruyoruz. Çok güzel.
Ben Enver Paşa'yım hocam.
Hayır hayır ben Gatot'a dedim.
Ben yaptım orada.
İsmet Paşam çok iyi oynadı.
Ha.
4 kişiyi tuttum.
İsmet Paşam eline koluna sağlık.
Düşmanlar
Teşekkürler, teşekkürler.
İsmet Paşa'm adamdır ya.
bertaraf edildi.
Aksini iddia eden gülmüşür.
Tam Lord'un arkasını dolduramayacaklar. İsmet Paşam Lord'u savunur musun? Lord'un hasarını kuleye gelmeden tanklar mısın?
Allah Allah, ben bir diğer cepheye bakıp geliyorum.
Bence Kazım Karabekir Paşam, bence Kazım Karabekir Paşam o işi halleder.
Fevzi Paşam'la beraber. Yok yok.
Kazım Paşam gel buraya doğru.
Hayır hayır. Kazım Karabekir hocam. Aşağıya paşam pardon. <laughs> Aşağıya bakın. <laughs>
Vallahi ben yakmadım Roma'yı.
Oğlum ya kanka vallahi hitaplar çok uzun. Vallahi hitaplar çok uzun ya.
Vallahi Roma'yı ben yakmadım.
<laughs> Adıyla soyadıyla bir de şeyle yapıyoruz. Ben mid cephesine geçtim. Lord sizde.
Paşalarım yardıma ihtiyacı olan varsa gelebilirim.
Mid cephesini savunuyoruz. Çok güzel püskürttük bu saldırıyı.
Paşam bir toplanma halindeler.
Adalar var.
Bir toplanma halindeler.
Evet evet evet. Hazırlanın hazırlanın.
Küffar, küffar diyorsak küffar.
Tanklar önde kalsın. Change. Kazım Karabekir aşağıda. Enver Paşam, Enver Paşam yukarısı Enver Paşam.
Hemen paşam hallediyorum.
Enver Paşam burası bende yukarı.
Her an ultileyebilirim. Bekleyin.
Paşam ufak bir yardıma ihtiyacım var.
Geldim geldim geldim. Kazım Karabekir Paşam'a yardımımızı edelim.
Açık arıyorlar.
Paşam ben de varım, geldim.
Açık arıyorlar. Paşam bir saldırıya hazırlanıyorlar.
Bekleyeceğim bekleyeceğim, geri durun.
Paşam saldırıya hazır.
Bekliyorum, bekleyin.
Paşam sanırım Lord'u bekliyor bunlar. Büyük bir taarruza,
Galiba.
Bekliyordur ne ya?
büyük bir taarruza gelecekler.
Hangi paşa?
Büyük bir taarruza gelecekler.
Hangi paşa bekliyor?
Paşam arkadan destek oluyorum.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Orada 4 kişiyi kışkırttı. Ama ulti atamadım işte, sıkıntı orada.
İsmet Paşam harikasın. Ama kule cephelere odaklanalım. Cepheler gitmesin.
Paşam yardım yardım.
Cephelerimizi böyle kullanmayalım. Az cephemiz var zaten. Sonra tüfeğe bıçak takıp koşmak zorunda kalırız oğlum. Durun.
Süngü o süngü paşam.
Paşam süngü müydü o?
<laughs>
Ben koluma roket taktım, sıkıntı olur mu?
<laughs> Paşam paşam. Bunlar Lord'u beklemeyecek galiba. Paşam Kazım Karabekir cephesini savunmamız lazım.
Arkamdan gelin, bekleyeceğim.
Doğu cephesi çok önemli.
Yanıma gelin.
Paşam ben Seyit Onbaşı'nı ayarladım, sıkıntı yok.
Lord Doğu cephesinden geliyor, haberiniz olsun.
Paşam. Tuttum.
Çok güzel. Kaoti'yi bitirdim ben de. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
3 saniye, 2 saniye, 1 saniye.
İsmet Paşam harikasın. Oy çok güzel, Fevzi Paşam harikasın.
Geri çekilin.
Lord
Paşam aşağıya yardım. Paşam aşağı aşağı.
Paşam Enver Paşa'dan Enver Paşa cephesi gitti.
Paşam batı cephesi, batı cephesi gidiyor paşam.
Paşam lütfen, ben de mid cephesini savunuyorum.
Tuttum, dördünü tuttum, gelin. Ama beni niye yalnız bıraktınız?
Paşam bunu halledelim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Beni adamlar...
Paşam çok açıldık. Geri savunma cephesi, geri geri geri. Biz cephe savunuyoruz. Niye çıkıyoruz?
Adam beni sürükledi ya.
Biz cephe savunuyoruz, gelin.
Paşam püskürtmek için bazen çıkmak gerekiyor.
<laughs>
Paşam küçük ataklar yapabiliyoruz, evet.
Adam beni zorla götürdü. Benim bir şeyim yok. Suçum yok.
Dakika 30'a kadar bekleyeceğiz. Bir lord daha savunalım. İki lord savunmamız lazım. Ama bak videonun konusu bu ama. Enver Paşa yukarıki cepheden aşağıya gelmemeli. Çünkü Çanakkale Savaşı'nda öyle bir şey var mı? Doğu cephesinden askerler batıya gitmiş mi?
Gitmiş.
Ne yani şimdi burada İsmet Paşa'yla Fevzi Paşa beyitliyor.
Gank atmışlar.
Normal hayatta bunlar beyitliyorlar mı?
Ya oğlum bak şimdi oraya karıştırma paşam.
Evet.
Enver Paşam lütfen orayı karıştırmayalım. İsmet Paşam, İsmet Paşam, İsmet Paşam gelir misin?
Lord'u satsam bir sıkıntı olur mu? Buyurun.
Sen bir gider misin?
Evet. Gitmem.
Toplantıya, onlarla bir toplantıya git.
Paşam paşam
İsmet Paşam toplantıya gider misin?
paşam aşağı yardım.
Paşam bizi temsil etmek için gitmen lazım.
Yok.
Paşam, paşam burası paşam.
Gidiyorum.
Paşam geri dön. Paşam geri dön.
Hadi.
Bunlar barış antlaşması istemiyor. Çok güzel, çok güzel. Tamam.
Anladım, ben gidiyorum.
Savunacağız, savunacağız.
Bu adam beni zorla itiyor ya, çok. <laughs>
Enver Paşam'a gelin. Enver Paşam'a yardım.
Paşam destek paşam.
Enver Paşam'a yardım. Enver Paşam'a yardım lütfen. Mid cephesine odaklanıyorum. Mid cephesine odaklanıyorum.
Gemiyi batırayım, gemiyi batırayım. Boş verin düşmanları.
Enver Paşam açılmayalım lütfen. Savunma cephesi.
Enver Paşam döndü geri Enver Paşam.
Paşam 10 dakika daha dayanmamız lazım.
Biz de bir kere ölen paşa kim?
İsmet Paşam sattı
Ben
İsmet Paşa.
ya. İsmet
ama kendimi
İsmet
Paşam adaları sattığı
feda ettim.
Paşa.
gibi sattı ya.
İsmet.
Paşalar bekliyorum.
Kişiler, 4 kişi hepsi aşağıya geldi.
Paşalar gelin.
Mermiler havada çarpışıyor. Gelin gelin gelin, mermiler havada çarpışıyor, gel.
Hocam
Paşalar ezdim burayı.
Bu taarruzdan çok güzel çıktık.
Paşalar ben çok iler. Beni çok ittiler. Abi beni ite ite götürüyor.
Paşam çok güzel geri. Paşam paşam geri geri. Paşam taarruz.
Değil mi? Beni adam ite ite götürüyor.
benim
Siz niye geliyorsunuz?
biraz bandaja ihtiyacım var.
İsmet Paşam Lord tarafında bir toplantı var.
Ben bir şey diyeyim mi? Öbürü de ölür orada ya.
Gider misin? İsmet Paşam Lord tarafında bir toplantı var. Gider misin bizi temsilen?
Baba çalmaya gidiyor.
İsmet Paşam seni izliyoruz. Haydi İsmet Paşam. İsmet Paşam. Hadi verme adaları. Verme adaları. İsmet Paşam be. <laughs>
<laughs> Adamsın İsmet Paşa be.
Paşam ya,
İsmet Paşam o toplantıda bizi çok güzel temsil etti. Adamlar ateş kesti artık. İsmet Paşam sayesinde 30 dakikayı göreceğiz bu taarruzda.
Paşam bunlar Lord'u almayıp bize böyle yine atağa gelirlerse 30 dakikayı göremeyeceğiz.
Paşam her türlü biz bu cepheyi savunuruz paşam.
O bak buradakinin yanına gidiyor.
Evet evet, oradan bizim askerlerimiz taarruzda, askerlerimiz
Askerlerimiz yıkıyor.
Hocam kule
taarruzda.
benim askerlerim.
Geldim İsmet Paşam. İsmet Paşam vuruyoruz. İsmet Paşam. Devam devam devam. Tamam çok savunma cephesi, geri dön geri dön geri dön.
Paşam, paşam saldırmayın.
Kazım Karabekir cephesine bakın.
Paşam saldırmayın.
Askerler çok önde. Kazım Karabekir cephesinden bitiyor.
Oyun bitiyor.
Hadi. Hadi askerler.
Savaşı yeniyoruz.
Haydi askerler.
Paşam benim cephem dediğim gibi sağlamdır.
Siz ne kudretli bir komutansınız be. Unutturmayın, size madalya takacağım.
Paşam. Sayenizde paşamın önderliği
Aa bitmedi.
zafer ulaştı.
Bitmedi.
Ya çok az canı kalmış paşam. İsmet paşam gerek yok, bu lordu savunalım öyle bitirelim bu maçı.
Yani gemiyi.
Bu lordu savunmamız lazım ama. Lord üstten gelecek, alt koridora ve mid koridora bakalım. Mid cephesine ve alt cepheye bakalım.
Red'in canı 15.000 olmuş. Gelin arkamdan. Bak adam beni yine zorla götürüyor.
Çok güzel tuttum.
Paşam bence öldürmeyin.
Tuttum.
Paşam öldürmeyin. Paşam hayır.
Tuttum tuttum.
Uzar oyun uzasın az bir şey daha hocam. Paşam gerçi ben tam Enver Paşa oldum ha.
Paşam uzuyor uzuyor.
Uzatmaya çalışıyorum.
<laughs>
<laughs> Tam Enver Paşa oldum bak.
Paşam savunalım. Paşam savunalım.
Eckstein'ımız gidiyor. Geliyorum.
Kazım Karabekir cephesi çok iyi ilerliyor oradaki askerlerimiz. Paşam aşağıda Kazım Karabekir cephesinden taarruz var.
Paşam benim askerlerim bitirecek.
Sizin askerlerinizi
Ne bitireyim?
İnanıyorum.
Harbiden senin nasıl bir askerin var paşa?
çok iyi etmişsiniz. Siz ne?
Paşam
Bence Enver
Küçük bir
bir kere
Paşa
onlar.
öldü, bir daha ölemez.
koridorunu ben bir tutayım, benim koridorumu. Enver Paşa koridorunu.
Paşam ben buraya destek attım paşam. Paşam çok öndesiniz paşam.
Ama adam kaçtı.
Paşam o kadar gitmeyin. Paşam o kadar gitmeyin.
Bence de gitmeyelim. Bence de. Biraz.
Paşam 3 dakika sabredin.
Kaçalım da.
3 dakika sabredin. Vereceğim, vereceğim. Vallahi vereceğim emri.
Bence bir gemiyi almaya gideyim ya. Gemi gidiyor çünkü.
Paşam alsınlar. Onu da savunalım, öyle atağa çıkacağız. Öyle taarruzumuzu yapacağız.
Paşam askerlerim emrimi bekliyor.
O gemi çok
Geldiler.
Paşam, paşalarım, paşalarım.
Allahu Ekber. Ceddin deden.
Askerlere hasarımız yok. Askerlere hasarımız yok.
bence hiçbir şey hasarımız yok. Kaçın ölecek.
Paşam dikkat et.
Mid cephesiyle alt cepheyi boş verin. Lord cephesine odaklanın. Lord cephesi. Enver Paşam'a gidin.
Lord tutuyorum.
Enver Paşam bir tık hakkın rahmetine kavuştu paşam.
Benim cepheme çekmesem mi o Lord'u? Çok güzel, çok güzel.
O Lord'u oraya çekmeseydim
Paşam aldı.
Çok güzel.
kesemeyecek.
Paşam biz şehadet
Çok güzel, bunu da savunduk.
Verin.
Enver
şerbetini içtik yani.
Alayım
Paşam sizin
Bir dakika.
çarpıyı.
cepheniz çok...
Bir dakika dayanın. Bir dakika dayanın.
Evet paşalar benim askerlerim oyunu bitirecek. İzleyin.
Yansıma aldım. X sayısı izleyin, tamam mı?
Oyunu bitiriyorum. Haydi askerlerim.
O Kazım Karabekir cephesine bakın.
Saldırın askerlerim.
Kazım Karabekir cephesine bakın.
Bitirmeyin.
Kazım Karabekir
Saldırın.
Bitirmeyin.
cephesine bak.
Daha çok erken.
Saldırın.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Oyun bitiyor.
Tutuyorum ben, rahat olun.
X'ye tutabilecek mi acaba?
Haydi askerlerim.
Tutmaz.
Haydi askerlerim.
Aa, bitti.
<laughs>
Bitti.
İşte bu kadar.
Adamın var ya, adamın milyonları var ya, çok dehşet iş yaptı ya.